Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? 2021-2022 tayfa. İnşallah bu sene halledeceğiz soruları. Hep beraber birlikte arkadaşlar fizik ve matematik sorularını halledeceğiz. Haydi bakalım, kuvvet vektörü geçen göstermiştim. Vektör neydi arkadaşlar? Yönlü doğru parçalarıydı. Evet. Şimdi geldim kuvvet. Kuvvet nedir arkadaşlar dersem, kuvvet bir vektördür. Nedir? Yönlü doğru parçasıdır. Duran cismi harekete geçirebilecek, harekette giden, yani giden cismi durdurabilen eyleme kuvvet denir. Evet, o zaman kuvvetin birimi Newton'dur deyip ne ile ölçülür derseniz dinamometre ile ölçülür arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Hazır mıyız? P cismi sürtünmesi önemsiz makara ve S1, S2 ipleri ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Bakın arkadaşlar, denge nedir? Denge torkun, toplam torkun yani dönmeyecek. Sıfır olacak. Toplam kuvvetler ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Toplam kuvvet dediğimiz şey yatay ve düşey bileşenleri sıfır. Dönme yönü sıfır olacak arkadaşlar. Evet, başlayalım. Tabi bu tip sorular çözerken burada dönmeyi kabul etmiyoruz, torku kabul etmiyoruz. Genelde toplam kuvvetlerin sıfır olduğunu düşüneceğiz biz. S1 ve S2 iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Bakalım şuraya arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım soru çözümüne. S2 burada. S2 kimin dengelenmiş? Şunun S1 çarpı, şöyle yatırsan şurası S1 cos theta 1. Şurası nedir? S2 cos theta 2. Doğru değil mi? Pardon, pardon, pardon. Karşısı sinüs olacak burası. Veya şöyle yapabiliriz bunu. Şurası o zaman 90 derece olacağı için, şurası 90 derece olacağı için, evet, şuraya geldik arkadaşlar. Şurası ne olur? Sin. Sin theta 1 olacak şurası. Sin theta 1. Burası nedir? Sin theta 2 olacak. O zaman bakarsanız arkadaşlar burada eğer sin theta 1 ile theta 2'ler birbirine eşit, o zaman şöyle bakarsam ben S1 ve S2 iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir diyor. Evet, bakalım şöyle eşit midir? Arkadaşlar yatırdım. Açılarla alakalı bir şey kesinlikle doğrudur bize diyor. Şunu söyleyemem. S1 ve S2 iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüklerini söyleyemem. Çünkü açılar farklı. O zaman S1 S2'den farklı olabilir. Eğer theta 1 theta 2 açılar eşittir diyor. Theta 1 ve theta 2 eşitse o zaman S1 ve S2 de eşit olur. Yani S1 ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Hayır. S1'in ağırlığı kime eşit arkadaşlar? S1 çarpı cos theta 1 artı komşu çünkü şuraya geldim. Şurası S2 çarpı cos theta 2. Bunların toplamı kime eşit? Ağırlığa eşit oluyor. O zaman yalnızca 2 eşit oluyor. Niye? Çünkü sistem dengedeyse S1 çarpı sin theta 1 eşittir. S2 çarpı sin theta 2 eşit. Theta 1 eşittir theta 2. Bu oluyor. O zaman S1 ile S2 de birbirlerine eşit oluyor. Mecburen arkadaşlar. Çünkü açılar eşitse S1 ile S2 de birbirine eşit oluyor. 1 ile 2 cevabı doğru olarak gelmiş olur. Evet, şimdi geldik şuraya arkadaşlar. Ağırlıkları eşit olan türdeş ve özdeş küreler şekildeki bir dengede durmaktadır. Bakın sakince çözelim beraber. Kürelerin yatay zemine uyguladıkları tepki kuvvetlerinin büyüklüğü sırasıyla. Yere kim basıyor arkadaşlar? Burada aşağı yönlü kuvvetler var. G var. Burada bir G var. Aşağı yönlü iki tane G var. Geldim buraya. G burada var. Bir G de burada var. Aşağı yönlü iki tane kuvvet var. Burada 2G. Geldim buraya. G aşağı. Evet, burada da bir G de burada var. Burada 2G oldu. Yatay bileşenlerin önemi yok benim için. Nedir? Tepki kuvvetleri, yani zemin kimi dengeliyor? Ağırlıkları dengeliyor. O zaman hepsi birbirlerine eşit oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3 öncüleri doğru. Yani T1 eşittir, T2 eşittir, T3 oluyor. Bir işçi şekildeki düzenekte sandığı dengede tutuyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi çektim ben buradan T. Burası da T. Şimdi bakalım beraber. Eğer ben bu ipi çekersem buradaki aralık açılır mı? Burası ne olur? Açımız açılır. Açı açıldığında, yani düşünün şöyle, şöyleyken şöyle oldu. Bileşke küçülür. O zaman buradaki ağırlık değişmediğine göre o zaman bileşkenin büyümesi lazım. Bileşkenin büyümesi için T'lerin artması lazım. Dikkat edin, şöyle iki kuvvet arasında şöyle düşünün. F, F olsun. Şöyle bir yer olması lazım. Ben bu aralığı açtım. Bakın arkadaşlar, bileşken buradaydı. Bileşken ne oldu? Küçüldü. Bileşken küçüldü. Ama burada G ağırlığı değişmiyor. G ağırlığının dengelemesi için buradaki T kuvvetlerinin büyümesi lazım. O zaman T, yani ipteki gerilme kuvvetleri artar. Evet, tamam, sakince başlayalım o zaman. İşçi sandığı daha yukarıda dengede tuttuğuna göre sandığın asıldığı iplik gerilme kuvveti artar diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, acaba nereyi soruyor? Şurayı soruyorsa değişmez. Çünkü burada bir gerilme yok. Burada kime bağlı buradaki ip? Sandığa bağlı. Sandık değişmedi. O zaman burası değişmez. Gitti. İşçinin tuttuğu ipteki gerilme kuvveti artar. Evet. T ipteki gerilme kuvveti artar demiştik. Doğru. Teta açısı artar demiştik. Doğru arkadaşlar. Evet, devam.
Şimdi şu sorumuza geldik. X ve Y cisimleri esnemeyen ip arkadaşlar, gerilme olmayacak, uzaması olmayacak. Evet. Dengelenmiştir diyor. Hemen şu bileşenlerimizi yapalım. Arkadaşım şurası 60 derece değil mi? Arkadaşım burası 30 derece değil mi? Evet, yatıralım. S1 ipinin gerilmesi burada S1 çarpı cos 60. Kime eşit? S2 çarpı cos 30. O da kime eşit? S3'e eşit. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Kosinüste açı büyürse değeri küçülür. O zaman S1 burada bu en küçük olursa katsayısı büyük olmak zorunda. Katsayısı küçük olanın değeri büyük olur. Bak katsayısı küçük, bunun değeri büyük. O zaman bu büyük, bu küçük. Bu ne? Sinüs, kosinüs 90. Evet, burası nedir? Kosinüs 90 veya kosinüs 0, pardon. Kosinüs 0 bu en büyük olacak katsayısı. S2. O zaman kim olacak? S3. Bu 0 kaç oluyor burası arkadaşlar? Kosinüs 60 1 bölü 2. Burası kök 3 bölü 2. Yani şöyle o zaman bu kök 3 oluyor. Bu 1 oluyor. Evet. Kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2. Bu da kök 3 bölü 2 oluyor. Hangisi büyük oluyor? Bu 1 oldu. Kök 3 1. S3 oldu arkadaşlar. Evet, sıralamamızı da yaptık. Bu da bu. Haydi başlayalım şimdi soru çözümüne. X'in kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Şimdi geldim X'in kütlesine. X kiminle dengede? X kimden geliyor? S1 ipten geliyor. S1 çarpı sin 60. Y kimden geliyor? S2 çarpı sin 30. O zaman 60 derece sinüslerde açı büyürse bu da büyür. O zaman S1 zaten büyüktür. O zaman X Y kütlesinden büyüktür. Doğru. S1 ipinde oluşan gerilme kuvveti S2 ipinde oluşan kuvvetten büyüktür. Doğru. Evet. S3 ipindeki gerilme kuvveti S1 ve S2 ipindekinden küçüktür. S3 ipindeki gerilme kuvveti, evet arkadaşlar, S1 onlardan küçük. 1, 2, 3 öncülleri doğru olarak gelmiş oldu. Evet. Hazır mıyız diğer sorumuza? Evet arkadaşlar, yazın azar azar girmeye çalışıyoruz. Biz de müsait olmuyoruz. Onun için böyle yavaş yavaş gidelim. Matematiğe başlamadım. Matematiğe sonra başlayacağız. Bir deneyde X ve Y dinamometreleri tavana asılıyor. Asılsın bakayım. Birleştirilen iplere bir cisim asılıyor.
Ha, şunlarda da bir cisim asılmış. Alfa teta açısından. Alfa açısı büyükmüş. Yani alfa kimden büyükmüş? Teta'dan büyükmüş. Alfa açısı şöyle uzatalım şurayı. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi bizim bilmemiz gereken şey, bunların bileşkesi kime daha yakın? X'e daha yakın olduğu için X'in ötesinin gerilmesi daha büyük olacak. Arkadaşlar yakın olunan yer daha büyüktür. O zaman X'imiz Y'den büyüktür. Yani M. Bunu dediğim Fx diyeyim. Fy'den büyüktür arkadaşlar. Bunların bileşkesi de kime eşit? Buraya eşit olacak. Evet arkadaşlar. Açı büyükse bura alfa. Bura 60 olsun, 60 olsun, burası 30 olsun, burası 90 olsun, burası 30 olsun, burası 60 olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey olsun. Yapılabilir diyor. İki kuvvetin bileşkesi büyük kuvvete yakın olduğunu, iki kuvvetin bileşkesi şu değil mi? Evet, iki bileşkesi bu. İki kuvvetin bileşkesi bu. Kime yakın? Büyük olan yakın, doğru. X ve Y'nin gösterdiği değerlerin toplamı cismin ağırlığına eşit olduğu, X ve Y'nin gösterdiği değerlerin toplamının cismi. Hayır. Arkadaşlar, şimdi düşey bileşenlerinin toplamı kime eşit? Cisme eşit. Bu yanlış. X, Y'nin değil. O noktasına etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır olduğunda doğru arkadaşlar sistem dengedir. Buradaki bileşenlerin, yani şunların bileşenleri sıfırsa sistem dengededir zaten söylüyoruz. 1'ler 3 doğrudur. Evet, şuna geldik arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet. G ağırlıklı cisim esnemez iplerle dengedeyken gergin olan iplerdeki gerilme kuvvetleri T1, T2, T3 oluyor arkadaşlar. Buraya cismin alt kısmına bir cisim daha asılırsa diyor. Bir tane daha cisim asalım, hop şöyle asılsın. Arkadaşım buraya cisim asıldı. Burada arttı mı ağırlık? Bu ağırlık kime binecek? Aha, buradaki iplere gel zaman T1 artar. T2 artar. Bunlar artarsa düşey bileşenleri de artar. O zaman T3'te artar arkadaşlar. Hepsi artar. Evet. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. O merkezli türdeş KVL kütleleri düşey duvarlara ip ve ince metal bir tel ile asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Bu durumda ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T ip, teldeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T tel, T yalnız K küresinin ve yalnız telin sıcaklığı artıyor. K küresi artıyor sıcaklığı, bir de telin sıcaklığı artıyor diyor. Tamam arkadaşlar. Evet, buna göre ulaşılan son denge durumunda T ip ve T tel ne olur diyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu ısıttığım zaman bu metal olduğu için genleşmeye maruz kalacak. Genleşmeye maruz kaldığı zaman şöyle bir şey olacak. Ağırlık merkezi buradayken nereye kaydı? Buraya kaydı. Evet. Bakın ne oldu arkadaşlar?
Alfa açımız arttı. Açı arttı. Şuradan bir kalem alayım arkadaşlar. Ucu bitti kalemimizin. Ne oldu? Şuradaki G'miz alfa arttı. Alfa artarsa şunu yapalım o zaman. Şuradaki ipteki yerime T dersem T çarpı kosinüs alfa kime eşit? G'ye eşit. Şuraya geldim. Bakın arkadaşlar. Alfa burada artarsa, açı artarsa kosinüs küçülür. O zaman T artar. Sistem G değişmeyeceği için. Evet, şuraya geldim arkadaşlar. T tel ısıtılırsa genleşecek, uzayacak. Yani uzadığı zaman da ne olacak? Şöyle ağırlık merkezi buraya doğru kayacak. O zaman açı küçüldü. Açısı küçüldü. O zaman T çarpı kosinüs alfa işte G değil miydi? Açı küçülürse kosinüsün değeri artar. Kosinüsün değeri artarsa bu da ne olur? Azalır arkadaşlar. O zaman ip artar, tel azalır arkadaşlar. İp artar, tel azalır. 7 Bursa olarak gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şuraya geldik. Ağırlığı 60 Newton düzgün türdeş bir küre düşey duvara bağlanmış. Esnemez S1 ve S2 ipleri F kuvvetiyle şekildeki dengelenmiştir diyor. Bakın arkadaşlar. Haydi bakalım çözelim birlikte. Yatay ve düşey bileşenlerini bulalım. Hangi kuvvet neye? Kuvvet diyagramını çizelim. Bakın arkadaşlar, şurası 53 ise burası 37 mi? Evet. Şu T, S1 ipi. Şurası ne oldu? S1 çarpı. Hatta şuradan da alabilirsin. O zaman sinüs 37 diyeyim. Kime eşit? G'ye eşit. G'den neydi? 60 değil miydi? Tamam. Peki şunu yatırdım ben. F kuvveti kime eşit? F kuvveti kime eşit? S1 çarpı kosinüs 37 artı S2 değil mi? Evet, dengemizi yaptık. F kuvveti kime yatayda? Bir bu tarafa çekiyor, bir de bu var. İki tane çekiyor. Yani S1 çarpı kosinüs 37 artı S2. Şuradan şeyi bulalım. S1 çarpı sinüs 37, sinüs 37 0, 6 yani 6 bölü 10. 6 bölü 10'dan 6 sadeleştirdim 10. S1 100 oldu. S1'im 100'müş. S1'im 100 ise F'm kaçtı? Evet. Büyüklüğün kuvvetine eşitmiş. S1 ipindeki gerilme kuvveti F kuvvetinin büyüklüğüne eşitmiş. Yani S1 100 buldum. 100 eşittir 100 çarpı kosinüs 37 0, 8 artı S2. Haydi bakalım arkadaşlar bulalım. Burası 80 yaptı. 80'i bu tarafa atarsan 100'den 80 çıkarsa ne kaldı? 20 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Haydi kolay gelsin yavaş yavaş.